Merhaba, Evimizde Tarih sohbetimize hoş geldiniz. Günümüzde mevcut olan bir anlayış var. Birçok insan Osmanlı Devleti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birbirinden farklı devletler olduğu şeklinde bir anlayışa sahiptir. Bu düşünce ne kadar doğrudur? Yani birbirinden tamamen farklı iki devlet mi kuruldu? Ee, yani Osmanlı Devleti yıkıldı. Sonrasında ise bir önceki devletle hiçbir bağlantısı olmayan bir başka devlet mi kuruldu? Bunları konuşacağız bugün. Ee, meseleye hangi açıdan bakmamız gerekiyor? Hocamızdan bunu dinleyeceğiz. Bu elimde gördüğünüz kitap Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Tarihi Devamlılık. Pek çok okuyucuya ulaştı ve okuyucular da çok güzel dönüşler yapıyor. Bugün bu kitaptan bahsedeceğiz ama tabii ki bütünüyle bu kitabı anlatmamız çok zor. Ee, bize kitaptan nelerden bahsedeceksin ama önce şu soruyla başlamak istiyorum. Kitabın ismi Tarihi Devamlılık. Biz tarihi devamlılık sözünden ne anlamalıyız? Ee, Türkler tarihte pek çok devlet kurdular, yıktılar. on altı tane Türk devletinden bahsedilir. Yani o zaman tarihi devamlılık nasıl olabiliyor?
Şimdi e, tarihi devamlılık diye bir gerçek var aslında. Yani e, başka türlü e, bütün o tarihi süreçinde yaşananları e, anlamlandırmak zordur. Yani e, bir mana veremeyiz yani yaşanan gelişmelere.
Evet.
E, tabii bizim tarihimiz açısından bu tarz problemler var. Yani başka ülkelerin tarihinde e, bu derece bir şey yok, problem yok. Yani Fransa hep Fransa.
Evet.
Yani işte kurulmuş, ondan sonra e, krallık olmuş, imparatorluk olmuş, işte Fransa ihtilali olmuş, e, cumhuriyet olmuş, tekrar imparatorluk olmuş.
Yani biz hep Fransa yıkıldı, tekrar kuruldu şeklinde cümleler sarf etmiyoruz.
Yani biz de kurmuyoruz, kendileri de öyle bir şey, şey sarf etmiyorlar.
Evet.
Yani Fransızlar açısından e, öyle bir şey yok, dert yok.
Hı hı.
Fransa e, yıkıldı, yerine Fransa kuruldu <laughs> diye bir şey, e, öyle bir şey yok tabii ki.
Yok.
Yani oradaki rejim değişikliği veya işte hanedanlar değişikliği.
Hı hı.
E, şimdi aynı şey mesela Almanya'da Almanya hep yani.
Evet. Evet.
E, Almanya'da mesela bin sekiz yüz yetmiş birde e, aslında siyasi bütünlüğünü sağladı. Daha önce Prusya ve e, çevresindeki küçük Alman devletçikleri vardı. E, ne oldu? Prusya'nın etrafında birleştiler, Almanya oldular.
Hı hı.
Ve e, dolayısıyla şimdi Almanlar da hep böyle kendilerini Almanya olarak bilirler. Yani e, işte Rusya e, öyledir.
Evet.
Çarlık Rusyası var, Sovyetler Birliği var.
Şimdi senin bu yaptığın açıklamalardan o zaman insanın kafasına şöyle bir soru geliyor. Ee, yani tarihte e, Osmanlı Devleti döneminde bizlerden bahsederken Osmanlılar diye mi bahsediyorlardı, Türkler diye mi bahsediyorlardı?
Şimdi e, devlet, ha, e, tabii ki şimdi e, Osmanlı Devleti, Devleti Aliye, e, değişik isimler e, ama Avrupalılar daha çok Türkiye ki aslında içeriden de bakıldığında e, Osmanlıların da kendi ülkelerine Türkiye dediği e, çok sık örneklerle karşımıza e, çıkabiliyor.
Soracak çok soru var. Hı hı.
Tabii bu kavramların ön plana çıkması biraz da on dokuzuncu yüzyıl, yani e, on dokuzuncu yüzyıldaki milli devletlerin daha e, ön plana çıkması ve e, dolayısıyla e, işte e, Osmanlı Devleti'nin ama zaten e, kuruluş dönemlerinden itibaren, yani on birinci yüzyıldan itibaren aslında e, yani işte Türklerin Anadolu'ya gelmeleri ve e, burayı vatan edinmelerinden itibaren zaten e, bu coğrafya Türkiye olarak adlandırıldığına göre e, meseleye bu yönüyle e, bakmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, hem bizim açımızdan hem de e, yabancılar açısından e, aslında burada bir Türk devleti var.
Evet.
E, ve e, şimdi e, dolayısıyla o bu şekilde bakılınca o devamlılığı net görebiliyoruz. Ha işte e, Osmanlı Devleti yıkıldı, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu dendiği zaman şey başlıyor. E, problem başlamış oluyor. Yani şimdi e, mesela bir örnek verelim.
Hı hı.
E, Ahmet Cevdet Paşa'yı biliriz. Ahmet Cevdet Paşa son dönem en önemli tarihçisidir yani.
Evet. Önemli bir tarihçi. Evet.
Ve e, tarihi açıdan da tabii doğru tespitler ve doğru bilgiler aktarır bize. Ve yakın döneme anlatır. Mesela yakın döneme anlattığı e, çalışmalarından biri Tezakir.
Hı hı.
Son dönem Osmanlı'sındaki gelişmeler e, anlatır.
Evet.
E, şimdi o tezakiri yazdıktan sonra e, bilahare onun bir nevi özeti şeklinde e, Maruzat isimli bir kitap daha yayınladı ve Maruzat'ı özellikle Sultan ikinci. Abdülhamid'e sundu. Yani genel anlamda e, yakın dönemin gelişmelerini e, padişahın da işte e, okuyup kolayca e, anlayabilmesi anlamındaydı bu. E, dolayısıyla mesela şimdi Maruzat'ta e, Ahmet Cevdet Paşa e, işte Devleti Aliye, e, Devleti Osmaniye veya Türkiye, yani bunlar hep kullanılan kavramlar olduğu için mesela nasıl e, adlandırmış e, Ahmet Cevdet Paşa?
Evet.
Devlet-i Aliye Yavuz Sultan Selim zamanından beri Hilafet-i Seniye'yi haiz olduğuna nazaran din üzerine müesses bir devleti azimdir. Lakin ondan evveli bu devleti tesis edenler Türk oldukları cihetle hakikati halde bir devleti Türkiye'dir. <clears throat> Yani e, evet, e, yani şimdi e, işte Maruzat'ta Ahmet Cevdet Paşa böyle yazıyor.
Yani altını çizerek söylemiş.
Bir bizim en önemli tarihçimiz, son dönemin en önemli tarihçisi.
Hı hı.
E, diyor ki işte Devleti Aliye e, kuranlar Türkler de e, dolayısıyla e, İşte bir Türk devletidir diyor.
Hı hı.
Bu kadar net yani.
Türk Devleti, evet.
E, şimdi e, o zaman e, işte Türk devleti e, kurulduğu dönemden itibaren, yani Anadolu merkezli olarak kuruluşundan itibaren e, günümüze kadar da gelmiştir.
Evet.
Şimdi böyle bakacağız meselelere. E, o zaman biri kuruldu, diğeri yıkıldı vesaire veya mesela sözünü etti.
Bu kavramlar o zaman yanlış oluyor.
E, evet, yerli yerine oturmuyor.
Hı hı.
Mesela sözünü ettin ya, on altı Türk devleti.
Evet.
Neye göre on altı Türk devleti yani? <clears throat> E, onun dışında kalanlar nasıl e, değerlendirilecek bu sefer? on altılık listenin içine girmeyenler nasıl değerlendirilecek?
Hı hı. Değil mi? Listenin dışında olan pek çok daha devlet var.
E, evet, <clears throat> e, öyle oluyor. Yani hepsini ayrı ayrı e, e, değerlendirmemiz ve kabul etmemiz halinde, hepsini ayrı birer devlet e, olarak kabul etmemiz halinde, e, o on altının arasında olmayan başka birçok şey var, devlet var.
Hı hı.
E, ama <clears throat> o ayrım yerine onları birbirini takip eden ve değişik hanedanlar tarafından idare edilmiş Türk devleti olarak baksak, e, o zaman e, orada <clears throat> orada onu görebiliyoruz işte.
Tarihi devamlılığı o zaman görebiliyoruz.
Şimdi mesele bu.
Evet.
<clears throat> Mesela bu meselelerimize böyle bakacağız.
Evet.
E, dolayısıyla gene Ahmet Cevdet Paşa'nın bir <clears throat> e, maruzattaki bir değerlendirmesi gene. Devlet-i Aliye'nin asıl kuvveti Türklerdir diyor.
Yani gene altını çizmiş.
Yani bu da e, evet, evet altını çizerek e, bu cihetle saltanatı seniyece Türklerin kadri akvam-ı saire nispetiyle büyük bilmek tabiidir.
Yani.
Yani <clears throat> dolayısıyla şimdi e, işte devleti kuran Türklerdir dedi. Şimdi burada da e, devletin de zaten asıl kuvveti Türklerdir diyor.
Hı hı.
<clears throat> Ve dolayısıyla asli unsur, e, evet, kurucu, asil unsur e, ve sonra da diyor ki saltanat seniye, yani bu devleti tabii ki bunu yazdığı dönemde e, Osmanlı'da hanedanına mensup kişiler e, yönettiği için işte saltanat-ı seniye e, bunu ifade eder.
Yani devleti oluşturan asli unsur. Hı hı. Hı.
Yani bunlar e, nezdinde de, yani bu devleti idare edenlerin nezdinde de e, Türklerin kadri diğerlerine göre çok daha e, büyük bilinmesi son derece de tabidir diyor.
Evet.
Ki zaten de böyle olmuştur.
Hı hı.
Yani şimdi böyle olduğu içindir ki e, işte o zaman <clears throat> diyoruz ki Osmanlı da Türktü, Cumhuriyet de Türk. Onun öncesindeki e, Selçuklular da Türktü.
Evet.
E, bir bütün halinde e, işte günümüze kadar ulaşıyor bu mesele.
Hı hı. Evet.
E, bunun tabii ki bir taraftan da sayısız örnekleri var. <clears throat> Yani şimdi özellikle şimdi e, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş e, anlamında baktığımızda işte Osmanlıların nasıl değerlendirdiğini gördük.
Evet.
<clears throat> Türk devleti diyor kendine, e, öyle görüyor.
Hı hı.
Bunun yansımaları ikinci Abdülhamit dönemi, ikinci Meşrutiyet dönemi, İttihat ve Terakki, e, İttihat Terakki'nin birçok uygulaması, Fiilen Türkçülüğün devlet politikası olduğu yıllar e, vesaire.
Hı hı.
E, bütün bunlar birer göstergedir tabii ki.
Daha e, farklı olgulardan da bahsedeceğiz, değil mi? Yani Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş sürecindeki e, yani aynı devletin devamı olduğu, tarihi devamlılık sürecinde ne anlatmak istiyorsan bunları e, tek tek vurgulayarak açıklayalım.
Evet. E, muhakkak. E, mesela onlara da kronolojik olarak bakalım.
Tamam.
Yani o geçiş dönemi, yani yirmiler, bin dokuz yüz yirmi birler, yirmi iki, yirmi üç o süreç içinde yani birkaç böyle e, can alıcı gelişmeye şöyle bir göz attığımızda mesela Misak-ı Milli ile başlayalım.
Hı hı. Süreç nasıl oldu? Evet. Hı hı. Evet. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi.
Yani şimdi aslında Misak-ı Milli e, dediğim gibi yani son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin almış olduğu bir karar. E, ama Misak-ı Milli'nin altyapısında ne var? E, burada fiilen Mustafa Kemal Atatürk'ün e, şey yapmış olduğu, tespit etmiş olduğu bir e,
Hı hı. Vatanın sınırları çizildi aslında.
e, evet bir e, sınırlar manzumesi diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü işte o milli mücadele hemen başlamadan önce e, Atatürk tabii ki e, Birinci Dünya Savaşı'nın son döneminde e, Güneyde Suriye cephesinde İngilizleri durdurmuştu.
Evet.
E, dolayısıyla yani o Mondros Mütarekesi imzalanmış olduğu tarihte e, Türk ordularının e, terk etmediği e, her coğrafya e, vatan sınırları içinde kabul edilmiştir.
Hı hı. Evet.
Misak-ı Milli'nin birinci maddesi bunu öngörür.
Hı hı.
Ve e, dolayısıyla zaten e, o son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne e, katılmak üzere e, İstanbul'a gidecek olan mebusların birçoğu önce Ankara'ya geldiler. Orada Mustafa Kemal Paşa ile e, görüştüler ve onlara e, bu hususları özellikle Mustafa Kemal Paşa hatırlattı.
Görüştüler. Hı hı. Evet.
Yani bizim gelecekteki hedefimiz, idealimiz e, bu sınırlara kavuşmaktır dedi.
Hı hı.
Yani Misak-ı Milli. Ve e, dolayısıyla şimdi sonraki dönemde hem milli mücadelenin e, motor gücü oldu o e, Misak-ı Milli sınırlarına ulaşabilmek. E, ve hatta da sonra da Lozan Anlaşması sırasında da e, Türkiye'nin masaya getirdiği hususlardan biri de e, buydu. Yani Misak-ı Milli e, sınırlarını e, orada e, şeylere, e, rakip ülkelere e, kabul ettirme şeklinde.
Kabul ettirebilmek.
Yani müzakereler, sınır müzakereleri çoğunlukla bunun üzerinde e, cereyan etti.
Hı hı.
E, dolayısıyla yani bir Osmanlı Mebusan Meclisi'nin almış olduğu bir kararı e, sonrasında e, aynen e, Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi ve e, ki sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi e, bin dokuz yüz yirmi bir yılından itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak adı.
Hı hı.
<clears throat> E, dolayısıyla aynen <clears throat> o e, iddiaları devam ettiriyor. Yani e,
Alınan kararlar geleceğe taşınıyor diyorsun.
her zaman için e, evet Misak-ı Milli hep gündemdedir.
Hı hı. Evet.
E, hatta günümüze kadar da bunun yansımasının olduğunu söyleyebiliriz yani.
E, şimdi kronolojik olacak gidecek olursak işte e, on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihi itibariyle İngilizler bu Misak-ı Milli'nin kabul edilmesinden duydukları rahatsızlıkla ve tabii ki e, Anadolu'da başlamış olan milli mücadeleden de duydukları rahatsızlıkla İstanbul'u işgal ettiler.
Resmen İstanbul'u işgal ediyorlar.
Evet, şimdi ve işgal edilmenin hemen ötesinde de e, meclisi bastılar. E, Osmanlı Mebusan Meclisi'ni bastılar.
Hı hı.
E, bazı milletvekillerini tutukladılar.
Evet.
E, ve de e, aslında İstanbul'daki hükümet üzerine de ciddi bir tahakküm oluşturdular.
Hı hı.
Yani artık e, birçok karar İngilizlerin isteği doğrultusunda çıkmaya başlıyor.
Evet.
Şeyden de e, on altı Mart'tan sonrası ki öncesinde de zaten aslında o baskıyı yapıyorlardı yani. E, e, şimdi e, dolayısıyla şimdi o e, mebusların bir kısmı da aslında Ankara'ya gitti.
Hı hı.
E, Mustafa Kemal Paşa'nın daveti üzerine.
Yani kaçıp kurtulabilenler e, Anadolu'ya tekrar gidiyor ve Mustafa Kemal Atatürk'ün daveti üzerine de meclise katılıyorlar.
Hı. Hı.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Biraz hızlandırıyorum. Biz bu konuları zaten anlatmıştık. Mecliste esas vurgulamak istediğin e, olay nedir?
E, oradaki tarihi devamlılık açısından da e, bir kere meclisin aldığı <clears throat> bir karar, e, Büyük Millet Meclisi'nin e, seçilen üyelerle İstanbul'dan katılan üyeler tarafından oluşturulduğu şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
E, yani <clears throat> meclisin
Yani son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin milletvekilleri gene aynı şekilde geliyor ve Ankara'daki meclisin milletvekillerini oluşturuyor.
geliyor ve
Bu da bir tarihi devamlılık.
oluşturuyorlar, evet. <clears throat> Tabii kesinlikle yani. <clears throat> Bir de tabii ki e, hemen yirmi üç Nisan öncesinde yapılan seçimler neticesinde ülkenin değişik e, yörelerinden, evet vilayetlerinden seçilip gelenler.
Hı hı. Vilayetlerinden.
Yani e, şimdi dolayısıyla o da bir tarihi devamlılık. E, sonra da e, meclis açıldı. İşte Mustafa Kemal Paşa başkan seçildi. E, sonrasında da artık çalışmalar e, başlanacak.
Hı hı.
Şimdi bu anlamda da e, ele alınacak birçok konu varken e, işte e, ne yapılıyor?
Hı hı. Anan vergisi.
E, Anan vergisi kanunu çıkarılıyor ki bu da işte e, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtılmadan önceki e, görüştüğü kanun tasarısıydı yani.
Ee, evet, burada tekrar altını çizerek söyleyelim. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtılmadan önce ele aldığı konu anan vergisiydi. Bu arada çayına da devam etsen içemiyorsun hep.
Pardon hocam. <laughs>
<laughs> Sen konuşuyorsun.
Evet.
Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açıldıktan sonra da ilk gündemlerindeki konu anan vergisi oldu. Yani burada bir tarihi devamlılıktan bahsediyorsun. Yani eğer Osmanlı Devleti'ni yıkmak yerine yeni bir devlet kurmak gibi bir anlayış olsaydı o zaman niçin aynı meclisteki konuyu yeni meclise taşısınlar?
Bu bir tarihi devamlılık.
Tabii. Kesinlikle yani bambaşka konular görüşülebilirdi orada.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu bir şeydir. Mesela e, o anlamda en acil hususlardan biri de Hıyanet-i Vataniye Kanunu.
Evet.
Çünkü peşinden o çıkacak.
İkinci e, kanun o değil mi?
E, <clears throat> ikinci kanun olarak e, nam vergisi, evet.
Birincisi Anan vergisi, ikincisi Hıyaneti Vataniye Kanunu.
Ha, şimdi önce Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarabilirdi yani.
Çıkarılabilirdi, evet.
<clears throat> E, ama bunun öne alınması o devamlılığı vurgulama açısından.
Hı hı.
E, sonrasında da tabii ki meclis çalışmalarına devam ediyor. E, diğer taraftan da e, tabii ki yasal anlamda e, bir zemin de hazırlanması gerekiyor bu çalışmalara. E, çünkü bir taraftan İstanbul'da bir hükümet var, bir taraftan Ankara'da bir hükümet var.
Hı hı.
E, ve e, dolayısıyla aslında bu yasal zeminin nasıl hazırlanıyor? İşte bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu çıkarılıyor mesela.
Hı hı.
E, yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde.
Evet.
Şimdi bu Teşkilat-ı Esasiye Kanunu tabii ki birinci maddesi özellikle önemlidir aslında. Çünkü hakimiyetin kayıtsız şartsız millete ait olduğu e, vurgulanır orada ve e, meclisçe de kabul edilmiştir.
Hı hı. Evet.
Bu aynı zamanda aslında e, bundan sonra saltanat yok demektir.
Evet.
Fiilen yok demektir yani.
Tabii ilk cümleyle hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir demek.
Ne? E, evet.
Bundan sonra halkın geleceğini kendisinin belirleyeceği şeklinde ilk maddeye yerleştirilmesi zaten saltanata yer verilmediğini gösteriyor. Bu da bir tarihi devamlılık.
Kesinlikle. Devamlılık evet, yani Türk devleti orada e, ama rejimi artık saltanat rejimi olmayacak demektir e, bir taraftan e, bu da.
Hı hı. Evet. Yeni bir siyasi yapılanmadan söz ediliyor.
E, <clears throat> e, yani evet, siyasi yapılanma e, işte esas olan o.
Hı hı.
E, yeni bir devlet değil, siyasi anlamda e, yeni bir rejimin e, ilk nüveleri atılmış oluyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü bir taraftan da tabii ki geçiş dönemi olduğu için bir taraftan çünkü milli mücadele devam ediyor.
Evet.
E, dolayısıyla bu Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yirmi üç maddedir.
Hı hı.
E, halbuki anayasa daha geniş kapsamlı olur. E, burada vurgulanmayan hususlar için de ne denmiştir?
Ama çok olağanüstü şartlarda açılmış bir meclisti. E, bunu da e, unutmamak gerekiyor.
Hı. Ona göre tabii çalışmalarını yönlendiriyor.
Hı hı.
Ama diğer taraftan işte tarihi devamlılık var ya e, ve o tarihi devamlılık çerçevesinde e, bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esası'nın e, maddeleri e, evet yani e, burada değinmeyen hususlar için deniyor.
Hı hı. Maddeleri mi devam ediyor? Hmm. Bak bunu herkes bilmez aslında.
E, bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esası'nın hükümleri geçerlidir deniyor.
Bilir. Evet.
Yani e, buradan da e, o referans olarak da bin sekiz yüz yetmiş altıyı almış oluyor.
Hı hı.
Yani o da bir tabii ki tarihi devamlılık e, örneği.
Hı hı. Evet.
E, ve e, sonrasında da tabii milli mücadele, e, özellikle saltanatın kaldırılması aşamasında e, gene bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılırken e, bir taraftan da meclisin almış olduğu bir karar daha var. Ona da değinmek lazım.
Hı hı.
Aynen bir May-, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki günü. E, orada de, deniyor ki E, İstanbul'daki şekli hükümet e, on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinden itibaren tarihe intikal etmiştir deniyor.
Aslında orada, değil mi, saltanatın kaldırıldığı ifadesi kullanılmış mı oluyor? Onu mu demek istiyorsun?
E, yani aslında e, şimdi bunlar e, şey itibariyle <clears throat> yani Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ve hakimiyet kayıtsız e, milletindir dendiği andan itibaren aslında e, fiilen e, saltanat e, yok demektir yani.
Şartsız milletindir. Kalkmış oluyor.
Şimdi bu defa teyit ediyor ve e, aynı zamanda İstanbul'daki hükümeti de yok sayıyor.
Evet.
Fakat burada <clears throat> tabii önemli vurgulanması gereken şey e, hükümet şeklinin tarihe intikal etti. E, yoksa İstanbul'daki devlet, Türk devleti tarihe intikal etti, etmiştir demiyor.
Hı hı. Evet.
İstanbul'daki hükümet şekli, yani saltanat rejimi ve o rejimin çerçevesinde e, işte öteden beri devam etmekte olan e, bir hükümet sistemi var yani. E, ve işte o hükümet sistemi artık tarihe intikal etmiştir. E, ve e, bu anlamda da e, demek ki biz yeni bir devlet kurduk iddiasında değil Ankara'daki Büyük Millet Meclisi ve Atatürk.
Evet.
E, sadece işte o rejimi değiştiren e, yolların e, açılması e, söz konusu.
Hı hı.
Böyle çünkü gelişmeler böyle. E, başka türlü zaten değerlendiremiyoruz.
Hı hı.
E, nitekim e, işte e, Büyük Zafer'den sonra Lozan'a gidildi. E, Lozan'da da e, özellikle e, şuradan giriş cümlelerine bir bakacak olursak, Lozan Anlaşması'nın ilk girişinde e, şöyle deniyor.
Hı hı.
Taraf ülkeler var tabii ki. Onlar sayıyor mesela.
Evet.
E, o taraf ülkelerde e, bir yandan Britanya İmparatorluğu, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan, Romanya, Sırp, e, Hırvat, Slovan devletleri ve öte yandan Türkiye.
Hı.
Ya şimdi e, gene işte Türkiye, e, evet ve e, taraf ülkeler karşısında artık e, Ankara hükümetinin temsilcileri var ki İstanbul hükümeti zaten yok artık ve e, onlar artık Türkiye'yi temsil ediyorlar işte.
Türkiye kavramı burada gene. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir de sonraki cümleler önemli. E, bin dokuz yüz on dört yılından beri Doğu'nun dirliğini bozan savaş durumuna birlikte kesinlikle son vermek isteğiyle ve kendi e, uluslarının ortak genlik ve mutluluğu için gerekli olan dostluk ve ticaret ilişkilerini aralarında yeniden kurmak amacıyla e, işte bu anlaşmayı imzalamışlardır deniyor. Yani buradaki e, şimdi can alıcı noktalardan biri de e, şu, e, Lozan'da tartışılan, görüşülen, üzerinde müzakere yapılan ve kararla bağlanan e, hususlar sadece milli mücadele yıllarını kapsamıyor.
Evet.
E, yani bin dokuz yüz on dokuz yirmi iki süreci değil. bin dokuz yüz on dört yılından beri E, süre gelen süre.
Hı hı. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı tarihten itibaren geçen süreci de içinde kapsıyor.
<clears throat> Evet.
Yani Osmanlı'yı da kapsıyor demek istiyorum.
Osmanlı'yı da kapsıyor. Yani şimdi Lozan'da aslında e, demek ki e, sadece milli mücadelenin e, dönemi değil, e, daha Osmanlı'dan e, yani bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren e, gündeme gelen bütün meseleler e, tartışıldı ve onlarla ilgili karar verildi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, şimdi e, bu da nedir? Bu da e, aslında e, işte tarihi devamlılıktır. Yani e, Avrupa ülkeleri de e, yani Osmanlı Devleti veya Türkiye Cum- e, Cumhuriyeti demiyor ki henüz daha Cumhuriyet ilan edilmedi gerçi ama yani oraya farklı bir devlet olarak bakmıyor.
Evet. Hı hı.
E, işte Osmanlı'da Birinci Dünya Savaşı yapıldı. E, şimdi karşısındaki delegelerle o mevzuları konuşuyorlar yani.
E şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Osmanlı'nın borçlarını ödemiş olması da bir tarihi devamlılıktır. Yoksa onu e, yani Osmanlı, biz Osmanlı değiliz deseydi böyle bir borç ödemeye kalkışmazdık.
Tabii. E, kesinlikle o, o reddedilebilirdi.
Hı hı.
E, işte e, kapitülasyonlar meselesi gene Osmanlı'dan e, kalan bir meseledir.
Hı hı. Evet.
Yani e, aslında görüşülen her mesele <laughs> ne kadar mesele görüşüldüyse hepsi e, geriden e, gelen meselelerdi yani.
Evet.
E, sonrasında ise tabii ki e, saltanat kaldırıldığına göre aslında işte e, yeni rejimin adının konulması söz konusu. E, o da Cumhuriyet'in ilanı şeklinde e, gerçekleşecek.
Hı hı.
Ve orada da e, gene e, işte Cumhuriyet'in ilanından bir gün önce e, Atatürk'ün yakın arkadaşlarıyla beraber Çankaya Köşkü'nde toplanması ve onlara e, değil mi e, efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demesi e, gene o tarihi devamlılığın bir göstergesidir.
Edeceğiz. Evet. Hı hı.
Yani e, öyle yarın yeni bir devlet kuruyoruz demiyor.
Demiyor. Evet.
E, evet ve şey kabul edilince de yani yirmi dokuz Ekim e, da bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilince de tabii hemen akabinde Reis-i Cumhur seçildi.
bin dokuz yüz yirmi üçte.
Yani Cumhurbaşkanı seçildi Atatürk. Kısa bir konuşma yapmıştır orada. Mesela orada da diyor ki milletimiz haiz olduğu evsaf ve liyakatını hükümetinin yeni ismiyle cihan-ı medeniyete daha çok suhuletle izaha muvaffak olacaktır.
Evet. Yeni ismiyle.
E, evet, yeni ismiyle yani işte e, dolayısıyla e, gene tarihi devamlılık e, işte e, Cumhuriyet ilan edildi ve Türk Devleti'nin ismi artık Türkiye Cumhuriyeti.
Hı hı. Evet.
E, ama bu e, bir devletin yıkılması değil, e, bir devletin e, evet
Var olan devletin e, tekrar farklı bir siyasi yapılanmayla devam etmesi.
e, evet yani e, rejimini değiştirerek yoluna devam ediyor olması.
Hı hı. Evet.
Yani mesele budur aslında.
Ee, söylemek istediğin son birkaç şey daha varsa onu da alalım.
Bunların örnekleri çok.
Hı hı.
Yani Osmanlı'dan Cumhuriyet'e intikal eden değerlerin maddi manevi anlamda değerlerin örneği çok.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla birçoğunu da belki ayrı ayrı ele almak lazım.
Hı hı.
Yani çünkü ayrı başlıklar altında ele almak lazım.
Son bir e, emekli maaşından bahsedecektin. Onu da istersen anlatalım ve tamamlayalım.
Ha, e, evet, arada e, tamam.
Çünkü e, aslında bu anlattıklarımız e, hocamızın söylediği gibi çok e, az bir şey anlattık biz.
<laughs>
Bütün detaylarıyla birlikte bu kitapta e, bulabilirsiniz.
Bulmak e, mümkün. E, evet.
Evet.
E, yani şimdi e, evet, çarpıcı örneklerden biri de tabii ki sözünü ettik, saltanat kaldırıldı bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide.
Hı hı. Evet.
E, hemen akabinde tabii ki İstanbul'daki hükümet, o hükümetin başkanı Sadrazam e, Tevfik Paşa'ydı.
Hı hı.
E, Tevfik Paşa da istifa etti.
Evet.
E, ve e, Tevfik Paşa istifa ettikten sonra e, Ankara'daki e, hükümet, Ankara hükümeti e, İstanbul hükümetinin istifa etmiş e, sadrazamına emekli maaşı bağladı.
Yani.
E, bu da aslında gene e, ciddi bir şey göstergesidir.
Evet.
Yani tarihi devamlılık göstergesidir.
Tarihi devamlılık. Evet, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Ee, ki hiç üzerinde değinemediğimiz çok önemli bir tarihi devamlılık var ki Türk bayrağımız. Ee, bunu da kitabımızda tekrar e, hocanın kitabında e, okuyarak e, bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, bir başka sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.